Bazı insanlar sadece savaş kazanmakla kalmaz. Onlar bir medeniyet inşa eder. Osmanlı'nın Avrupa'daki en önemli şehirlerinden biri olan Saraybosna bugün hala bir adamın izlerini taşıyor. O adam yalnızca bir komutan değildi. O bir şehrin kurucusuydu. O Bosna halkının kalbine kök salan bir liderdi. Onun adı Gazi Hüsrev Bey. Hüsrev Bey 1480 yılında dünyaya geldi. Babası Boşnak asıllı Ferhat Bey, annesi ise Osmanlı hanedanına mensup Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Sultan II. Bayezid'in torunuydu. Bu bağlantı ona Osmanlı Sarayı'nda ayrıcalıklı bir yer kazandırdı. Bu sayede genç yaşta eğitimine büyük bir yatırım yapıldı. Sadece bir asker olarak değil, aynı zamanda iyi bir yönetici olarak yetiştirildi. Küçüklüğünden itibaren Osmanlı Sarayı'nda eğitim aldı. İslam hukuku, savaş stratejileri ve devlet yönetimi konularında donanımlı bir lider olarak yetiştirildi. Gazi Hüsrev Bey'in ilk görevlerinden biri Osmanlı'nın kuzey sınırlarında oldu. Dayısı Şehzade Mehmet, Kırım'ın Kefe Sancak Bey'i olduğunda onu da maiyetine aldı. Genç yaşta Osmanlı-Rus ilişkilerinin merkezine girdi. Daha sonra Osmanlı'nın Moskova elçisi olarak gönderildi. Bu onun diplomatik zekasını kanıtlayan ilk büyük adımdı. Henüz genç yaşında devlet adamı kimliğiyle öne çıktı. 1521 yılında Gazi Hüsrev Bey Osmanlı'nın Bosna Sancak Beyi olarak atandı. Ama bu basit bir yönetim görevi değildi. Bosna, Osmanlı, Venedikliler ve Macarlar arasında sürekli bir mücadele alanıydı. Bölgeyi güvence altına almak sadece askeri başarıyla mümkün değildi. O, Bosna'yı Osmanlı düzenine katmak ve onu bir Osmanlı şehri haline getirmek zorundaydı. Osmanlı'dan önce bugünkü Saraybosna sadece küçük bir yerleşim yeriydi. Roma İmparatorluğu döneminde buraya Bosna Vadisi deniyordu. Daha sonra bölge Orta Çağ Bosna Krallığı'nın bir parçası oldu. Ama bu şehir ne bir ticaret merkeziydi ne de büyük bir idari merkez. Sadece birkaç küçük köy ve bir kaleden ibaretti. Ancak Osmanlı fetihleriyle birlikte Bosna vilayeti stratejik bir nokta haline geldi. Balkanların en önemli geçiş yollarından birinde bulunuyordu. İstanbul'dan gelen tüccarlar Avrupa'ya gitmeden önce burada konaklıyor, askeri seferler buradan organize ediliyordu. Ama bu şehir büyümek için güçlü bir lidere ihtiyaç duyuyordu. İşte o lider 1521'de Bosna Sancak Beyi olarak atanan Gazi Hüsrev Bey'di. Bir şehri kurmak sadece binalar inşa etmek değildir. O şehri yaşanabilir kılan şey insanlarıdır. Gazi Hüsrev Bey bunu çok iyi biliyordu. Bu yüzden sadece bir Osmanlı yöneticisi olarak değil, adeta bir şehir plancısı gibi hareket etti. Onun planı Saraybosna'yı Balkanların kalbi haline getirmekti.
Öncelikle şehir merkezini belirledi. Saraybosna'yı Osmanlı şehir düzenine uygun hale getirmek için merkezi bir çarşı oluşturdu. Ardından insanların ibadet edebileceği bir cami yaptırdı. Saraybosna'nın kalbi Gazi Hüsrev Bey Camii'ydi. 1530 yılında Mimar Sinan'ın öğrencilerinden olan Acem Esir Ali tarafından inşa edildi. Caminin külliyesi Saraybosna'daki sosyal hayatın merkezi haline geldi. Yanına medrese, hamam, kütüphane ve saat kulesi inşa edildi. Bugün hala çalışan bu saat, ay takvimine göre çalışan tek saat olmasıyla ünlüdür ve Boşnakların Saat Kula veya Alaturka dedikleri saat kulesi güneş tam battığında saat 12'yi gösteriyor. Eğitim sistemini güçlendirdi. Eğitimi güçlendirmek için medreseler kurdu. O dönemde Kurşunlu Medrese olarak da bilinen Gazi Hüsrev Bey Medresesi yüzlerce yıl boyunca bölgedeki en önemli eğitim kurumu oldu. Ekonomiyi canlandırmak için ticaret yollarını açtı. Şehrin içinden geçen yolları genişletti, hanlar ve kervansaraylar inşa ettirdi. Yoksullar için bir vakıf sistemi kurdu. Saraybosna'da fakirlere yardım eden bir sistem oluşturdu. Gazi Hüsrev Bey yalnızca bir şehir kurucu değil, aynı zamanda bir Osmanlı komutanıydı. 1521 yılında Kanuni Sultan Süleyman'ın Belgrad seferine katıldı. 1526'da Mohaç Muharebesi'nde Osmanlı ordusunun en ön saflarında savaştı. 1537'de bugünkü Hırvatistan topraklarında önemli kaleleri fethetti. 1539'da Barbaros Hayrettin Paşa ile Castelnovi Kalesi'ni ele geçirdi. Ancak 18 Haziran 1541'de Karadağ'da bir Sırp isyanını bastırmaya çalışırken şehit düştü. Naaşı Saraybosna'ya getirildi ve kendi yaptırdığı caminin avlusuna gömüldü. Bosnalılar yüzyıllardır ona minnettarlıkla dua eder. Onun kurduğu medrese, cami, çarşı ve kütüphane hala ayakta. İşte bize ondan kalan eserler. Gazi Hüsrev Bey Camii ve Külliyesi, Kurşunlu Medrese, Bosna'nın en önemli eğitim kurumu, Gazi Hüsrev Bey Kütüphanesi, Balkanların en eski Osmanlı kütüphanesi, Saraybosna Çarşısı, Başçarşiya, Osmanlı Ticaret Merkezi. Bugün hala Bosna Hersek'in başkenti. Saraybosna'da yürüdüğünüzde Gazi Hüsrev Bey'in inşa ettiği bir şehrin sokaklarında gezdiğinizi fark edersiniz. O sadece bir sancak bey değil, bir şehri ayakta tutan bir ruh, bir vizyondu. Gazi Hüsrev Bey'den çıkaracağımız 3 ders. 1. Liderlik. Sadece fetihlerle olmaz. Gerçek liderler yalnızca fethetmezler, gelecek nesillere bir miras bırakırlar. 2. Güç ve adalet bir arada olmalıdır. Gazi Hüsrev Bey, Osmanlı'nın Bosna'daki en yüksek otoritesiydi. Elinde büyük bir askeri güç vardı. Ancak halkın gönlünü kazanmadan bir şehri yönetmenin imkansız olduğunu biliyordu. Bu yüzden vakıflar kurdu, fakirlere yardım etti, eğitim sistemini geliştirdi. Yönetimini sadece kılıçla değil, adalet ve hizmet anlayışıyla sürdürdü. Gerçek bir lider yalnızca güçlü değil, adil de olmalıdır. 3. Vizyoner olmak, geleceği inşa etmektir.
Bugün bile Bosna Hersek'teki en değerli kültürel miraslardan biri onun eserleridir. Eğer Hüsrev Bey'in hikayesini beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve tarihe iz bırakan diğer isimleri birlikte keşfedelim. Dünyaya Yön Verenler'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.